Herkese merhaba arkadaşlar, PokeArşiv'e hoş geldiniz. Yeni bir açılış videosuyla yine karşınızdayım. HGSS tinlerini açmaya devam ediyorduk. Dediğim gibi 3 farklı tin de var elimde. Meganium, Feraligatr ve Typhlosion. İkinci tinle karşınızdayım arkadaşlar. İlk açılışı izlemediyseniz tin hakkında, promo kartlar hakkında ufak bilgiler verdim Typhlosion tininin açılışında. Şimdi sıradaki açılış arkadaşlar Meganium tin. Hemen jelatinini söküyorum. Benzer özellikli bir tin arkadaşlar. 4 adet booster pack var yine içerisinde. Meganium şöyle gösterelim. Meganium promo kartı var. Yine ön yüzde Meganium. Yan tarafta Feraligatr, Meganium ve Typhlosion. Arka kısmı da gördük zaten. 4 adet booster pack var. Hemen hızlıca açılışa geçiyorum. Şöyle göstereyim promo kartı. Çok hoş bir Meganium Prime kartı arkadaşlar. Prime kartlarında ne olduğundan bahsettik. Bir önceki videoyu izlemediyseniz oradan bulabilirsiniz. 8 numaralı kart. Promo kart 8 numara. Benzer içerik var bunda da. Hemen açılışa geçiyorum. Bunu daha sonra özenle çıkartacağım. 5-6 yıllık, 5 yıllık kutu ve kartlar haliyle içerisinde dururken bazen böyle kenarları sağa solu kıvrılıyor arkadaşlar. Ve kartların kondisyonları koleksiyon için gerçekten çok önemli. Eğer koleksiyon yapıyorsanız işin içine girmeye başladığınızda göreceksiniz. Mint Condition diye bir şey var arkadaşlar. Mint Condition kartların sıfır olduğunu gösteriyor. Yani noktasız, çiziksiz o anlama geliyor. Neler var biz pakette? Hemen şöyle biraz açıyı düşürelim. Evet, bir adet Platinum Giratina temalı, Giratina temalı artık nasıl okursanız paketimiz var. Diamond and Pearl Secret Wonders'tan ve iki adet de Heart Gold Soul Silver, Donphan ve Ampharos paketleri var. Yine Platinum'dan başlayalım. Kameramın açısını bir ayarlayayım. Evet. Psyduck. Çok garip bakan bir Psyduck. Gerçi Psyduck, o ne, ağzım kaydı. Psyduck'in varoluşu bile zaten bir gariplik. Skull Fossil, Armor Fossil, Fosiller, Kricketot, Swablu, Pokeball, bol miktarda Trainer kartı, Rainbow Energy, neredeyse Pokemon kartı görmedik. Cranidos. Oo, gene çok güzel bir reversal arkadaşlar. Dialga çıktı. Reversal Rare. Emin değilim var mı yok mu. Ardından da Palkia'nın gelmesi ayrı bir güzellik oldu. İki efsanevi Pokemon'u bulduk. Palkia Non-Holo Rare çıktı arkadaşlar. Platinum setinden. Güzel bir reversal o. Şöyle kenara ayıralım. Secret Wonders'a geçelim hemen. Diamond and Pearl setinden.
Nidoran, Diglett, Bulbasaur, Corsola, Spinda, Bebe Search Trainer Charmeleon çok güzel. İlk starterları, Kanto starterların evrimlerini, secondary'lerini görüyoruz. Farfetch'd, Bebe Search Reverse Holo ve Pidgeot Non-Holo Rare arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel kartlar çıktı. Secret Wonders. Platinum, pardon. Heart Gold Soul Silver kartlarına geçiyorum. Keşke şeyden Ultra çıksaydı. Platinum'dan ya da Secret Wonders'tan güzel bir Ultra çıksaydı fena olmazdı. O setlerden Ultra'lara ihtiyacım var. Heart Gold Soul Silver setini tamamladım arkadaşlar. Tam setin videosunu yine kanalda bulabilirsiniz. İzlemediyseniz tamamlanan setler kısmında tüm kartları görebilirsiniz. Heart Gold Soul Silver'a ait. Mareep bizi karşılıyor. Jigglypuff, Slowpoke, Exeggcute, Vulpix, Skiploom, Rainbow Energy, Trainer Full Heal, Jynx Reverse Holo, Feraligatr Non-Holo Rare çıktı arkadaşlar. Hoş bir kart. HGSS. Son paketimiz Ampharos paketi. Bakalım güzel bir ultra çıkarsa satılık takaslık kullanabiliriz. Phanpy bizi karşılıyor. Hoothoot, Chikorita, Staryu, Mareep, Donphan, Pokemon Collector, Unown. Oo, Reverse Holo'nun yerine Ampharos Prime çıktı arkadaşlar. Çok hoş bir kart yine. Prime kartlardan bahsetmiştim. Ama harika bir ultra rare çıktı arkadaşlar. Arkadaki kartı bilmiyorum. Ama onu göstermeyeyim şöyle, spoiler olmasın. Çok hoş bir Prime kart. Bunlar da ultra rare arkadaşlar. HGSS setlerindeki ultralar Prime olarak çıkıyor. Bahsettiğim gibi HGSS'den sonra Black and White ile birlikte EX kartlar geldi. Çok hoş bir kart. Ampharos kartı. Harika bir kart. Ve arkadan Pichu geldi. Non-Holo Rare olarak. Neyse güzel. Son saniyede gene kutuyu kurtardık. Sanırsam bende bundan bir tane daha fazlalık var. Emin değilim. Neyse arkadaşlar. Ampharos Prime özeti geçelim ve bir adet de Dialga Reverse Holo Rare çıktı. Evet arkadaşlar. Meganium Box da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.